Selamun aleyküm. Herkese hayırlı cumartesi günleri diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerimize olsun. Maşuk perde arası eğitimle devam ediyoruz. Bugün eğitimin ikinci günü. İkinci günde böyle bir ilerleme var. Kuş zaten yavru. Ele alıştırıyoruz. Elden biraz korkuyor. Önemli olan bir de kafesin içinde el korkusunu yenmesi lazım. Benim şeker sultan papağanım vardı. Kuş dışarıda alışıktı ama kafesin içinde bendeki el korkusunu yenemedi. Bunda onu yenmeye çalışacağız. O eldivene de gerek yokmuş, sarı eldivene. Kuş çünkü ısıramıyor gerçekten yavru. Ama şey yani alıştırmaya yakın yavru. Biraz daha geç kalırsa alıştırma zor olabilir. Muhtemelen erkek şöyle kafasının üstünde de köpekler dolduğu gibi, ala renk var kedilerde olduğu gibi kaşının bir üstünde. Onu yeni fark ettim daha bugün. Bayağı güzel. Devam ediyoruz eğitime maşukla. Kanala abone olun, beğenin. Güvercin hediyelerimiz olacak, çekilişlerimiz. Ayın beşinde yeni güvercinler gelecek veya altısında onları atacağım. Bir elde kamera, bir elde telefon. Şöyle tutalım. Maşuk ne haber? Öpücük. Maşuk'la eğitime devam. Bugün kümese çıkacaktım, çıkmıyorum. Maşuk'a vakit ayırdım. Belki otoparka köpeklerin yanına giderim. Maşuk ne haber lan? Yarın güvercinlere giderim ama arkadaşlar. Mama veriyorum yavrum. Maşuk korkma oğlum, korkma. Videoda sakın kaçma. Maşuk, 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 maşuk. Arkadaşlar devam eğitime. Çok da güzel çıkıyor videoda. Bunda beyazlıklar da var arkadaşlar. Bakın kanatlarında böyle beyaz renkler de var. Vücudunda da var beyaz renk. Bu acaba ileride dişi erkek çıkarsa muhabbetlerin hepsini gönderip buna dişi veya erkek alacağım ama yüksek ihtimalle buna dişi getireceğiz. Ne var? Ne var? Biraz da sultan papağanı yavruları üretelim. Nasıl olsa şırıngaları, şırınga ile güvercinlere yem veriyoruz. Biraz da sultan papağanı yavrusu besleriz şırıngayla. Pişt, ne habersin? Ama arkadaşlar ölen şey iyiydi ya. Benim gri papağan.
Cusumi diyorduk onun adına. Adam mı diyorduk, iyiydi. Jesse diyorduk, harbiden iyiydi ya. Muhabbetlerin sesine bile kanaryanın sesini ötüyor. Maşallah bizim kanarya da harbiden döktürüyor. Perdeleri kapadım. Bu perde arası eğitim dediğim şey tül perdeyle arasında siz ve kuş oluyorsunuz. Kesin eğitim, garanti eğitim. Biraz kuş sizi alınca perde dışına çıkıyorsunuz. Ondan sonra tekrar günde yirmi dakika, yarım saat elinizi kafesin içinde tutuyorsunuz. Kuş elinizden korkmayacak. Kafesin içinde de önemli olan korkmayacak. Bazı kuş dışarıdaki el tepkime oyunu yenebiliyor. Güvenini sağlıyor ama kafesin içinde yabancılık çekiyor. Önemli olan kafesin içinde de elinizden korkmaması lazım. Kafesin içinde elinizden korkmamasının bir ihtimali hem artı, korkması da ikinci bir artı olarak şöyle diyebilirim. Su ve yemlerini takarken, altını temizlerken, tüneyini falan düzeltirken elinizi ısırmaz. Alışkın kuş elinizi direkt ısırıyor. Pişt, maşuk. Maşuk. Ne habersin bakalım. Ben biraz kendimi alıştırayım arkadaşlar. Ece'ne de şey yapacağım. Ecen de alıştırsın kendine. İnşallah bunu kaçırmayız. Olmadı balkona sineklik taktırırım veya benim odada sade salarız burada. Camlara sineklik. Tamam işte ya. Maşuk alışır. Maşuk ne haber? Arkadaşlar biraz şey yaptım ama ona eğitim için. Yemini az az kısık kısık veriyorum ki elimde çekirdek yesin, alışsın. Çekirdeği zaafı var bunların. Bir de bunun suyunu günlük temizliyorum tabii ki. Kanaryaların, kanaryanın da olduğu gibi, muhabbetlerin de olduğu gibi. Sularını bugün de tazeleyeceğim. Elimden geldiğince her gün temizlemeye çalışıyorum sularını. Günlük su değişimi, taze su içmeleri çok iyi. Arada bir sirke, limon. Bir de multivitaminleri var onlardan. Maşuk, ne habersin? Buna işte şimdi kelime de öğretmek lazım. Cici kuş, babacık. Çok şükür. C'li harfleri daha çok yatkınlar C'ye. Cici. Çok şükür de bakayım. Maşuk. Böyle video çekince bunlar bir masumlu oynuyor ama bakalım. Bizde nasibi varsa yaramazlık da yapar. Kablo da kemirir, her şeyi yapar.
Şu akıllı yemlik muhabbetlerin akıllı yemliği. Ha, buna bir de kalamar kemiğiyle gıgı taşı getireceğim. Yarın muhabbetlere de getireceğim. Ballı çubuk getirdim, muhabbetlere yediler. Nazar yemedi de şey yedi. Bulutla Mars yedi. Hı, ne oldu maşuk? Çiçek, küçük, küçük, küçük. Öpücük, öpücük, öpücük. Babacık. Çok şükür. Bunlar Allah'ın emaneti diyebiliriz ya. Allah'ın emaneti işte biz. Kanadında siyah da var. Korkma oğlum, korkma, korkma. Babuş, babuş, korkma. Babuş. Babuş korkma. Maşuk. Gerçekten bir elde telefon, bir elde kamera zor. Elde değiştiremiyoruz. Maşuk. Arkadaşlar böyle ayaklarımızı da uzattık. Kusura bakmayın. Bugün yorgunuz biraz. Maşuk. İzleyicilerimiz beğensin mi? Abone olsunlar mı? Hepsine çok teşekkür ediyoruz buradan Maşuk. Hepsinin günü iyi geçsin. Maşuk size çok uyuyun mu demek istiyor. Ne diyor? Uykunuzu güzel alın mı diyor. Oy, oy, oy. Maşuk bu video böyle olsun mu? İkinci partta çeker miyiz onları? Belki çekebiliriz be oğlum be. Tamam be oğlum be. Arkadaşlar ona kaliteli bir yem aldım. Diğer kaliteli yem bitmişti. İkinci sınıf kaliteli bir yem aldık. Ama Maşuk'a söz, ona en kaliteli yemlerden yedireceğiz Allah kısmet ederse. Bu bununla beraber gelen yemi Maşuk hadi bay bay diyelim izleyicilerimize. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Ne var? Ne?